Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir kahvaltı tarifi hazırladım. Sizler de bu tarifi mutlaka deneyin. Kahvaltılarınızı şenlendirin bu güzel lezzetle. İlk elinizde 2 adet yumurtanız varsa bu tarifi yapmak çok kolay. Buyurun bu güzel tarifin yapımına geçelim. Bu işlem için 1 adet derince bir kaseye, 1 adet küçük kaseye ve 2 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaların beyazlarını derin kasenin içerisine alalım. Sarılarını da küçük kasenin içerisine alalım. İkinci yumurtanın da yine beyazını kasenin içerisine, derin kasenin içerisine alalım. Sarısını da küçük kasenin içerisine alalım. Sonra yumurta sarılarının üzerine çok az bir çimcik tuz ilave edelim ve yumurta sarılarını çırpalım. Kenara alalım. Sonra yumurta beyazlarının üzerine de biraz tuz ilave edelim. Mikserin yüksek devrinde tıraş köpüğü kıvamını alana kadar çırpalım. Böyle köpük köpük olsun arkadaşlar. Böyle sıvı bir kıvam değil, katı bir kıvamı olsun. Güzel çırpalım iyice. Bakın bu şekilde kıvamını oluşturalım. Bakın kıvamı oldu. Bu şekil oldu mu çırpma işlemini sonlandıralım. Sonra yumurta beyazının üzerine çırpmış olduğumuz yumurta sarısını ilave edelim. Sonra el çırpıcısıyla böyle alttan yukarıya doğru sarıyı beyaza yedirelim. Böyle yumurta sarısını beyazına yedirelim ama havasını söndürmeyelim arkadaşlar. Yumurta beyazını söndürmeyelim. Böyle dikkatli bir şekilde alttan yukarıya doğru çırpalım. Yani karıştıralım. Böyle güzel birbirine yedirdikten sonra bırakalım, kenara alalım.
Ocağın ayarını orta dereceye getirelim. Üzerine bir adet orta boy tavayı alalım. Böyle bir tatlı kaşığı tavanın içerisine tereyağı alalım. Tereyağı eriyene kadar bekleyelim. Böyle tereyağı erisin. Tereyağı tamamen eridikten sonra hazırlamış olduğumuz yumurtayı tavanın içerisine alalım. Böyle tamamını alalım. Sonra şöyle tavanın her tarafına bu karışımı yayalım. Sonra sufle omletin kapağını kapatalım ve 3,5-4 dakika kadar pişirelim. Ben 3,5 dakikada kontrol ettim kapağını açıp benim sufle omletim olmuş. Siz de 3,5 dakikada kontrol edin. Eğer böyle altı kızarmışsa omletimiz olmuş demektir. Böyle ikiye omleti katlayalım. Sonra kenarlarını böyle tavanın kenarına doğru gördüğünüz şekilde kenarlarını da dayayalım. Böyle kenarlarını da biraz kızartalım. Böyle gördüğünüz şekilde. Hem düzlemiş oluyoruz hem de biraz kızartmış oluyoruz kenar kısımlarını, yani uç kısımlarını. Böyle gördüğünüz şekilde yapalım. 1-2 dakikanın içerisinde halloluyor zaten. Ocağın altını kesinlikle yükseltmeyin arkadaşlar. Benim ocağın ayarı 6'ya kadar, en yükseği 6. Ve ben 3'te pişirdim sufle omletimi. Bakın bu şekilde sufle omletimiz hazır. Bu şekilde kenarlarını da uç kısımlarını da kızarttıktan sonra servis tabağının üzerine alabiliriz. Pamuk gibi kabaran sufle omletim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğeniye basmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylelikle paylaşımlarımdan anında haberdar olursunuz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.